Merhabalar, ben Abdullah Kılıçaslan. Herkese sağlıklı günler dilerim. Şimdi sizlerle mikrodenetleyiciler dersimizin C C S ile P I C programlama kısmını anlatacağız. Ee, ilk başta kullanacağımız programlar Proteus programı ve e, P I C C Compiler programını kullanacağız. Şimdi ilk başta Proteus programından L E D yakma söndürme kısmını başlayacağız. Devremizi çizelim, ardından programımızı yazmaya başlayacağız. Evet, Proteus programımızı aç, açıyoruz. Burada kaydetmek istediğimiz bölümü seçiyoruz. Bana, e, böyle seçebiliriz. Okeyliyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Ve şematik olarak kısmımız olsun. E, P C B'ye gerek yok. Okeyliyoruz ve bizim Proteus bölümümüz buraya geldi. Şimdi ekleyeceğimiz ekipmanları belirleyeceğiz. Devrede kullanacağımız ekipmanlar. İlk başta biz, e, on altı F P I C ailesinin on altı serisinde altı yüz yirmi sekiz A mikro denetleyicisini seçiyoruz. Bize kristal ve, e, kapasitörler lazım. Bir tane direnç lazım. İlk başta kapasitör alalım bir tane. İki tane kullanacağız bundan. Bir tane de kristal seçelim. Kristalini de seçtik. Bir tane de rezistör seçeceğiz. Direncimizi seçeceğiz. Ve okeyliyoruz. Hemen mikro denetleyicimizi buraya ekledik. Sağ tarafta gördüğümüz, e, A kısımlarımız var. Port A'mız var, port B'miz var. Ve, e, port A'nın diğer kısmında burada. Bunu mutlaka datasheet'ine ulaşmanız gerekiyor. Nasıl bir şey olduğunu görmeniz gerekiyor. Şimdi datasheet'ine bakalım bir de bunu. Evet, on altı F altı yüz yirmi sekiz A'da, e, portumuzun gerçekte kullandığı bacakları bunlar. Bizim simülasyonda kullandığımız ise bu şekilde gözükecek. E, gerçekte devreyi kuracaksanız buradakine göre baz almanız gerekmektedir. Mesela port B'ler burada aşağıda, por, e, B sıfırıncısı, B yedincisi burada gözükmektedir. altıda ve on üçte olarak gözükmektedir bacakları. Buna göre, e, bir işlem yapmanız gerekmektedir. Şimdi Proteus programımıza gidiyoruz. İlk başta yapacağımız bir kapasitörleri yerleştirmek. Şöyle iki tane kapasitör yerleştiriyorum. Bir tane kristal yerleştiriyorum. Evet, bunları şu şekilde bağlayacağız. Ve C bir kapasitörü on altıya giderken C ikide burası biraz bozuk oldu ama o problem değil. Ve kapasitörlerimizde kaç olduğunu söylememiz lazım. Değeri on beş pikofarad kullanalım.
on beş pikofarad. Şu F'sini, şuradaki F'yi de düzeltelim. Aslında çok önemli değil ama e, sizler için yapıyorum bunu. Ve bir tane de ground ekleyeceğiz buraya. Kristalimizin değerini mutlaka belirliyoruz. Biz dört megahertz'lik bir kristal kullanalım. dört megahertz bir kristal kullanalım. Şimdi L E D'imizi buraya bağlayacağız. Bir tane L E D eklememiz lazım. Onu eklemeyi unutmuşuz. Hemen ekleyelim. L E D red ekleyelim. Okeyledik. Bir tane resistör bağlıyoruz. Ben ee, B sıfır portunu kullanacağım. Red'i de, e, L E D'i de ekledik. Ve bir tane de ground ekliyorum. Direncimizin değerini üç yüz otuz ohm yapalım ve devremizi kurmuş olduk. Şimdi sırada bizim yapacağımız işlem programlamayı yapabilmek. Şimdi o işleme geçelim. C Compiler e, programını açtık. Project P I C Wizard diyoruz ve bizim e, bir kaydedeceğimiz bölümü seçmemiz lazım. Şurada herhangi ya da evet, buraya belirleyelim. Yeni bir klasör ekleyelim. Uygulama bir diyelim. Uygulama bir diyelim. L E D yakma bir diyelim. Çünkü daha öncesinde yapmışız. Main adında bir program yazıyoruz buraya. OK'liyorum. Şimdi önemli olan kısımlardan bir tanesi burası. E, mikro denetleyicimizi seçmemiz lazım. Şuradan on altı F altı yüz yirmi sekiz A şuradaydı. Evet. Osilatörü de e, kaç megahertzlik yazdıysanız onu mutlaka burada da belirtmemiz lazım. Bizim dört megahertz'de dört megahertz'imizi seçtik. Communication kısmından R S iki yüz otuz iki ayarını kaldırmamız lazım. Çünkü kablolu bir bağlantı veya S P I haberleşmesi falan tarzında bir şeyimiz yok. Buradaki ayarları zaten biz e, P I C'in kullandığı özellikler içerisinde, program içerisinde bunları kapatacağız. Şu an bunlara gerek yok. Okeyliyoruz. Evet, program geldi. Evet, program geldi. Şimdi şöyle yapacağız. Ya benim yaptığım özelliklerden bir tanesi şu. Şu, e, kendi konfigürasyon ayarlarını açabilmesi için bizim e, yazmamıza gerek yok. Ben şöyle yapıyorum. Şuradaki tırnak içerisindeki işlemi kopyalıyorum.
Bir kısım açıyorum. İnternetten bir tarayıcı açıyorum. Şuraya yapıştırıyorum ve bize direkt o yol üzerindeki kısımları getiriyor ve şuraya tamam şeklinde yapıştırıyorum. Şurada kullandığımız bizim nedir? E, hangi piki kullanıyorsak onu söylüyoruz burada. Kullanılan pik diyelim. Kullanılan pik. Burada osilatör e, hatta programın yaptığı konfigürasyon ayarları yapıldı. Şurada ise bizim osilatörümüzün osilatörümüzün e, frekansını belirliyoruz. Şimdi mesela program içerisinde değiştirebilirsiniz. yirmi, yirmi megahertz yap, yapmak isterseniz de buraya yirmi yazabilirsiniz. Asıl programımızın, bizim ana programımız burası. Şöyle e, slash işareti koyduğumuzda bizim yorum yaptığımız anlamına geliyor. Şurası zaten default olarak biz kendimiz bulduk. Şurayı silebilirsiniz isterseniz. Şuraya yazalım, ana program diyelim. Ana program diyelim buraya. Şuraya gerek yok. Burayı silelim isterseniz, kafanız karışmasın. Şimdi asıl başlayacağımız yer burası. İlk başta bizim kullandığımız portlar neydi? B portunu kullanıyoruz. B portunu çıkış olarak yapmamız lazım. Onu da şu komutla yapıyorsunuz. Set alt tire tris alt tire B diyorsunuz. Bütün portları şayet sıfır yapmak istiyorsanız, yani çıkış yapmak istiyorsanız, bütün portları çıkış yapmak istiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Heksadesimal olarak yapmak istiyorsanız şöyle bir komut kullanırsınız. Yok ben binary olmak yapmak istiyorsam diyorsanız şöyle kullanacaksınız. Set alt tire tris alt tire b diyorsunuz. Binary olarak sıfır b bir iki üç dört bir iki üç dört diyorsunuz. Bu da aynı işaret anlamına geliyor. Şimdi bir tane daha var. Bu da diğer tarafta desimal olarak kullanırsınız. Set alt tire tris alt tire b derseniz bu da hepsi aynı anlama geliyor. Programa tekrardan gelelim. Biz şu an için şunu kullanalım. Yani heksadesimal modunu kullanalım. Hepsini çıkış yaptık. Şimdi bir de bunları sıfırlayalım. Output alt tire b, yani B portundaki herhangi bir led yanıyorsa onları sıfırlıyoruz anlamına geliyor. Onu da şöyle yapalım. sıfır x sıfır sıfır yapalım. Yani bu hepsini sıfırladığımız anlamına gelir. Hepsini çıkış olarak belirlendi. Çıkışlarını sıfırladık. B portundaki Çıkışları sıfırladık diyelim. Şimdi asıl program zaten aşağı tarafta gelecek ama sizler için şunu e, bir anlatabiliriz. Hatta programı yazarken söyleyelim, daha iyi olacaktır bence. Evet, kullanacağımız komutlar yeni başlayanlar için zaten biraz da e, zor demeyelim de yaptıkça alışacaktır. Şöyle bir komutumuz var. While komutu var. While komutu yani her zaman bir olduğunda, yani her zaman true. Biz şu an bir diyoruz. Yani true anlamına geliyor. bir true anlamına geliyor. sıfır false anlamına geliyor. Şu an bir verisi yolluyoruz. Yani sonsuz döngü oluşturuyoruz. Şöyle söyleyelim o zaman. Sonsuz bir döngü oluşturuyoruz. Sonsuz döngü oluşturuyoruz. Süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Şimdi e, bizim ledimizi yakmamız lazım. Şöyle söyleyeceğiz. Output alt tire high komutu kullanabilirsiniz. Şimdi söyleyeceğimiz pin alt tire B sıfır. B sıfır portundaki e, logic bir yapıyoruz. Şöyle söyleyeyim. B sıfır portunu logic bir. Logic bir dediğimiz ise L E D'i yakma anlamına geliyor. Daha sonra delay alt tire M S ne kadar süre bekletmek istiyorsanız bunları söyleyeceksiniz. Ben diyorum ki beş yüz, hatta bir saniye kadar. Burada milisaniye cinsinden yazdığımız için bin yazmamız lazım. bir saniye kadar, bir saniye ee, L E D açık kalsın diyelim. Hemen aşağıya geçiyoruz. Uğraşmak istemiyoruz. Şöyle kopyalayıp yapıştırabilirsiniz isterseniz. Şimdi bunu bir de söndürmemiz lazım. Hatta bunları şimdi çalıştırmayalım. İlk başta L E D'imizi yakalım. Bir saniye kadar, yani sonsuza dek yanacak şeklinde söyleyeceğiz. Compile menüsüne geliyoruz. Bakalım e, doğru mu yazdık, yanlış mı yazdık, bunları bir görmemiz lazım. Bir compile ediyoruz. Herhangi bir hata varsa zaten bu aşağıda size söyleyecektir. Şu an sıfır hata olduğunu söylüyor. Şimdi birlikte Proteus bölümümüzde kodumuzu yükleyelim. Geliyoruz. Biz buraya dört megahertz yazmıştık. Çift tıkladık. Daha sonra program file bölümüne gidiyoruz. Ben şuraya F içerisine kaydetmiştim. Mikrodenetleyici ders nokta uygulama bir, uygulama bir, hex ve C oluşturdu. Hatta onu build all diyelim. Yani bir daha programda oluştursun kendisi. Evet, oluşturdu. Şimdi geliyoruz. Program file Mikro denetleyici ders notu. Hex dosyasını yüklüyoruz. Şurada hex olduğunu gördük. OK'liyoruz ve simülasyonumuzu başlatıyoruz. Sürekli olarak B portuna bir enerji geliyor ve sürekli yanıyor. Şimdi birlikte bunu bir de söndürmeye çalışalım. Aşağıya geldik. Söndürelim. Build all diyelim. Evet, tekrardan bir kontrol etti. Çalıştırıyoruz. Ama hala yanıyor. Bunun sebebi bekletme yapmadığımız için olacaktır. Durduruyorum. Bir de bekletmesini yapalım. Bir saniye kadar bekletiyorum. Geldik. Çalıştırıyorum. Bir saniye kadar bekletiyorum. Bir saniye kadar sönüyor. Bir saniye kadar bekletiyorum. Bir saniye kadar sönüyor. Şimdi bir de şunu deneyelim. Ben B sıfırı e, çıkış yapmak istiyorum. B sıfırdan almak istemiyorum. Ama işte B ne diyelim? B birden almak istiyorum diyelim. Veya B yediden almak istiyorum. on üç numaralı şuradan almak istiyorum. Hatta silelim bunu. yediden almak istiyorum. Sadece yediye gelsin diyorum. Şu an mesela çalışacak mı bakalım bir. Bak hala B sıfıra geliyor. Biz B yediye göndermemiz lazım. Nasıl göndereceğiz? Birlikte onu yapalım. Evet, şimdi e, sadece yedinci portu çıkış yapmak istiyorum. Diğer portların hepsini kapatmak istiyorsam veya farklı portları açıp kapatmak istiyorsam nasıl bir işlem yapacağız? Şimdi geliyoruz. Şöyle çıkış yapıyorduk. Set tris alt B dedik. sıfır x sıfır sıfır heksadesimal olarak söylüyoruz. Hemen şöyle uzatalım. Set alt tris alt B diyorum. sıfır B bir iki üç dört. Şöyle boşluk bırakın. bir iki üç dört diyelim. Şimdi daha iyi anlayacağınız versiyonda göstereceğiz. Açıyorum. Şimdi buraya geldim. Şunu mavi yapalım. Ve pin isimlerini de yazalım aşağı tarafa. Pin B yedi, pin B altı, pin B beş, pin B dört dedik. Şöyle uzatalım biraz da. Boşluk bırakalım. Pin B üç diyelim. Pin B iki, pin B bir diyelim. Pin B sıfır diyelim. Bunları da şöyle siyah yapalım.
Ve hangisi nerede ne anlama gelecek gösterelim. Kalemimi alıyorum. Şöyle bir kalem alalım. Kalemi aldım. Ee, pin B yedi dediğimiz şuradaki sıfırın. Şöyle sıra sıra B yedi, B altı, B beş, B dört şu ilk dördünü anlamına geliyor. B üç, B iki, B bir ve B sıfır da burada. Şimdi sıfır yaptığımızda hepsini çıkış yaptığımız anlamına geliyor. Ben diyorum ki sadece yedi numaralı pinimiz sıfır, yani bir çıkış olarak kalsın. Onu da şöyle söylememiz lazım. Set alt tire tris alt tire b. İsterseniz bu versiyonda yapabilirsiniz. sıfır, bir, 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 bir diyorsunuz. İsterseniz bu versiyonda yapabilirsiniz. Dilerseniz hexadesimal olarak nasıl yapacağız? Onu da şöyle yapacağız. Şuraya, şu yan tarafına yazalım. Şöyle uzatalım. Yan tarafına yazalım bunu. Şuradan set alt tire tris alt tire b diyoruz. sıfır x. Şimdi bir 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 dediğimiz işlem şuraya geldiğimizde F anlamına geliyor. sıfır bir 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 dediğimiz ise yedi anlamına geliyor. Yani şöyle yazacağız. yedi F yazdığımızda sadece ve sadece B yedi numaralı pinimizi çıkış olarak belirlemiş olduk. Şimdi bunu kodda düzeltelim. Şu çıkışları sıfırlamaya gerek yok. Onu kapatalım. sıfır x yedi F dedik. Bir saniye kalsın. Yine aynı şekilde build all diyelim. Programa gelelim. Çalıştırıyorum. Bakın şurada gri olarak gösterdiğimiz, yani bunları çıkış yapmadık. Sadece yedi numaralı pin çıkış yaptık. Bir de binary kısmından gösterelim bunu. Nasıl göstereceğiz? sıfır B bir pardon sıfır bir kaç tane oldu? üç bir iki üç dört dedik. Ve tekrardan build all diyelim. Geldim programa, çalıştırıyorum. Yine aynı versiyonda çalıştırabiliyoruz. Şimdi şöyle söyleyelim. bir ile yedi numarayı çıkış yapalım. Onu nasıl yapacağız? Geldik programa. Hatta şuradan gösterelim. bir ile yedi. Hemen aşağıya geldik. Set alt tire tris tris alt tire b dedik. sıfır x artık buraya ne gelecekse şimdi birlikte bulacağız bunu. Geldim. Set alt tire tris alt tire b dedim.
Alt B dedim. sıfır B yedi ve kaç yapıyorduk? E, biri yapıyorduk. Yani sıfır, bir, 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 bir. Yani burası yedi anlamına gelecek. Şurada. Burada herhangi bir değişikliğimiz yok. Şimdi bizim işlemimiz burada değişecek. sıfır, sıfır, bir, sıfır mı? Değil tabii ki. bir, bir, sıfır, bir diyeceğiz. Bunu da şöyle yapıyoruz. bir, bir, sıfır, bir. Hangi anlama geliyor? Şunu şöyle yapıyorsunuz. iki üzeri sıfır, iki üzeri bir, iki üzeri sıfır ile çarpıyorsunuz. iki üzeri bir ile çarpıyorsunuz. iki üzeri iki, iki üzeri üç ile çarpıyorsunuz. Yani hiç uğraşmaya gerek yok. İsterseniz gelip buradan bakalım. Ee, bir, bir, sıfır, bir. bir, bir, şuraya geldik. bir, bir, sıfır, bir. D anlamına geliyor. Şuraya da D yazacağız yani. Parantezi kapattık. Geldik program içerisinde. Şöyle sıfır x yedi D yazdık. Build all diyelim ve çalıştıralım. Sadece bir ve yedi numaralı pin geliyor. Evet, e, bugünlük dersimiz bu kadardı. Herkese sağlıklı günler dilerim.